Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Platon der ki, etrafını en çok eleştiren, yargılayan, küçük gören kişiler aslında kendi işlerindeki utançlarla yüzleşmekten en çok korkan kişilerdir. Her fetih Yesrib olan şehirlerin Medine kılınmasıdır. Hayatın lezzetini ve zevkini isterseniz hayatınızı iman ile hayatlandırınız ve feraizle zinetlendiriniz ve günahlardan çekinmekle muhafaza ediniz. Kaybedilen para, mal, mülk geri gelir de kaybedilen insanlık ve kişilik asla geri gelmez. CHP ve HDP ABD projesidir. Banu Avar, CHP, İşçi Partisi ve HDP'nin yan yana gelip yürümesi Erdoğan'ı devirmek için planlanmış bir Amerika projesidir diyor Banu Avar. Bir gül kurur, kalpteki sevgi kurumaz. Yağan yağmur durur, gönüldeki fırtına durmaz. Her şey unutulur ama sevilen dostlar unutulmaz. Üzülürsen bak dostum, cahil ile dost olma. İlim bilmez, irfan bilmez, söz bilmez, üzülürsün. Saygısızla dost olma, usul bilmez, adap bilmez, sınır bilmez, üzülürsün. Aç gözlüyle dost olma, ikram bilmez, kural bilmez, doymak bilmez, üzülürsün. Görgüsüzle dost olma, yol bilmez, yordan bilmez, kural bilmez, üzülürsün. Kibirliyle dost olma, hal bilmez, ahval bilmez, gönül bilmez, üzülürsün. Ukalayla dost olma, çok konuşur, boş konuşur, hem konuşur, üzülürsün. Kem konuşur, üzülürsün. Namertle dost olma, mertlik bilmez, yürek bilmez, dost bilmez, üzülürsün. Maddi hayata tapanlar deniz suyu içenlere benzerler. İçtikçe susuzlukları artar. Kaybedeceksen de hep iyi niyetinden kaybet. Nasıl olsa hak her zaman yerini bulur. Gül ve kadın aynı soydandır. İkisi de narin, ikisi de renkli, ikisi de gizemli. Ve tutmasını bilmezsen ikisini de dikenli. Bu 10 süre 10 şeyi engeller. Fatiha Allah'ın gazabını, Yasin kıyamet susuzluğunu, Duhan suresi kıyamet korku ve dehşetini, Vaka fakirliği miskinliği, Mülk kabir azabını, Kevser hasımların kinini, Kafirun ölüm anındaki küfrü, İhlas ikiyüzlülüğü, samimiyetsizliği, Felak haset edenlerin hasedini, Nas vesveseyi engeller. Benlik, enaniyet, şan ve şeref perdesi altında makam sahibi olmaktan, öldürücü zehir gibi ondan sakınıyoruz, kaçınıyoruz. Teker teker kaybettik yılları. Dökülen takvim yaprakları oldu, kırılan ise bizler. Ne kadar zorlarsan zorla, yanlış anahtar doğru kalbi açamaz. Kadına vurmak değil, kadına vurulmaktır adamlık. Bütün dünya bir araya gelse menfaatin vicdanını kör ve sağır ettiği bir insana ne doğruyu gösterebilir ne de gerçekleri anlatabilir. İnsanlar ikiye ayrılırlar. İçinden geldiği gibi sevenler, işine geldiği gibi sevenler. Bırak hakikat incitsin seni. Bir yalan avutacağına. Üstad Kadir Mısıroğlu ne diyor? Ayasofya'nın açılması yakın bir gelecekte olacak. Çünkü mevsim İslam'a doğru gidiş mevsimidir. Bu gidişin bir safhası da Ayasofya olacak. Tahmin ederim çok gecikmeden de olsa Tayyip Bey'e nasip olur.
Ben ülkeyi yönetmeliydim. İnönü de şiir yazmalıydı. Hiç olmazsa sadece şiir mahvolur, ülke huzur bulurdu diyor Yahya Kemal Beyatlı. Ben senin için boşa kürek çektiğimi sen bir başka gemiye bindiğinde anladım. Dilini susturmak kolay azizim, zor olan yüreğini susturmaktır. Ne mutlu eğri zamanda doğru yerde durabilene. Allahu Teala cenneti yarattı, cenneti de kazanma yollarını da yarattı. Pırlantadan alınmayan vergi kitaptan alınıyordu. Çünkü o pırlanta alandan değil, kitap okuyandan korkuyorlardı. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin el fatihi lima uhlika vel hatimi lima sabaka ve nasiril hakkı bil hakkı vel hadi ala sıratikal mustakim sallallahu aleyhi ve ala alihi ve ashabi hakka kadri ve miktarı lazim. Her kim bu salavatı okursa cehennem ateşinden korunur. Bir defa okunması 6 kere Kur'an-ı Kerim hatmine denktir. Borçlu olan 1000 kere la havle ve la kuvvete illa billah derse Allah onun işini kolaylaştırır. Her gün sabah akşam 7 defa hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkaltu ve huve rabbul arşil azim okuyan dünya ve ahiret sıkıntılarından kurtulur. Zerre kadar aklınız varsa bu zikri terk etmezsiniz. La ilahe illallahu vallahu ekber. La ilahe illallahu vahde. La ilahe illallahu la şerike lek. La ilahe illallahu lehul mulku ve lehul hamd. La ilahe illallahu ve la kuvvete illa billah. Ya Allahu ya Rahman ya Rahim ya Hannan ya Mennan ya Badi semavati vel ardı ya Melikel mülkü zül celali vel ikram. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Kıyamet gününde Müslümanların bana en yakın olanları benim üzerime en çok salavat getirenlerdir.